Kıymetli dinleyiciler, Allah'ın kelamı Kur'an'dan derlediğim Ayetlerle İnsan ve İman Karakterleri video serimiz devam etmektedir. Umarım gayretimiz başta nefsim olmak üzere bütün insanlığı hidayet yoluna sevk eder. Gayret bizden, inayet Allah'tandır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ men khâfe maqâme rabbihi ve nehâ nefse anil hevâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ men بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretun ve ecrun kebîr. Şüphesiz ki görmeden Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler.
O müminler ki, Allah'ı bizzat görmedikleri halde, yarattıklarından ve hakikatlerinden hareketle ona inanır ve ondan korkarlar. Allah'ın mağfiretine sığınır, mükafatı ondan beklerler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ. Kim de kıyamet günü Rabbisinin makamından, huzurunda durmaktan korkmuş ve nefsini kötü arzulardan men etmişse, artık şüphesiz o kimse için varılacak olan yer ancak cennettir. Ayette mümin karakterleriyle ilgili gösterilen hedefler, Allah'tan hakkıyla korkan o müminler ki, Rablerinin huzuruna çıkmaktan korkarlar, çekinirler. Kendilerini kötü arzulara karşı muhafaza etmeye çalışırlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ men behile vestaghnâ ve kezzebe bil husnâ fesenüyessiruhu lil usrâ. Fakat kim Allah yolunda verir ve günahlardan sakınırsa ve o en güzel olanı tasdik ederse, artık biz onu en güzel alana, cennete muvaffak kılarız. Ayette mümin karakterleriyle ilgili gösterilen hedefler, Allah'tan hakkıyla korkan o müminler ki, Allah'ın kendilerine nasip ettiklerinden yine Allah yolunda sarf ederler. Günaha girmekten sakınır, Allah'tan korkarlar. Allah'ın hakikatlerini tasdik ederler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve seyucennebuhel etqâ ellezî yu'tî mâlehu yetezekkâ ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tujzâ illa ibtigâe vecihi rabbihil a'lâ. Malını Allah katında temizlenmek için veren, günahlardan en çok sakınan müminler ise ondan, ateşten uzaklaştırılacaktır. Onun yanında o malını Allah yolunda sarf edenin üzerinde hiç kimsenin karşılığı verilecek bir nimeti, bir alacağı yoktur. O ancak Rabbinin rızasını kazanmak için vermektedir. Ayette mümin karakterleriyle ilgili gösterilen hedefler, Allah'tan hakkıyla korkan o müminler ki, kazancını temizlemek için zekat ve sadakasını Allah yolunda verirler. Günah işlemekten sakınır, Allah'tan korkarlar. Yaptıklarını sadece Allah'ı razı etmek için yaparlar. Sadakallahul azim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey merhameti bol Rabbimiz! Bize Kur'an'ın feyzinden, bereketinden, affından ve mağfiretinden rızıklar nasip eyle. Bizi Kur'an'ın şefaatinden mahrum bırakma. Kur'an'ı bize yoldaş, kabirde arkadaş eyle, ahirette ise affımıza vesile eyle. Bizi ebrar kullarınla yaşat ve salih kullarınla huzuruna al. Amel defterini sağından alanlardan eyle. Bizi nefsine ve şeytanın hilelerine esir düşenlerden eyleme. Her türlü kötülükten sana sığınıyoruz. Bizleri ve nesillerimizi muhafaza eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Bizden önceki mümin kardeşlerimize de mağfiret eyle. Şüphesiz ki sen duaları işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.